Körtik Tepe, Diyarbakır'ın Bismil ilçesine bağlı Ağul köyü yakınlarında bulunan bir höyüktür. Keşfedilmeden önce burası tarım arazisi olarak kullanılıyordu. Körtik Tepe'de yapılan arkeolojik kazılar, Neolitik döneme ait yerleşimlerin varlığını ortaya koymuştur. Yerleşimlerin yaşamsal alanları ve koşulları sürekli bir yerleşimin varlığına işaret etmektedir. Çalışmalar, Körtik Tepe'deki mimari yapılanmayı 3 ana gruba ayırmıştır. İlk grup yuvarlak planlı konutlardan oluşurken, ikinci grup daha küçük ve depolama birimleri olarak kullanılan yapılar, üçüncü grup ise höyükteki en büyük yapıları temsil eder ve ritüel alanları olarak kullanılmıştır. Ölülerin gömülme gelenekleri, yaşadıkları mekanları kutsal hale getirmiştir. İskeletlerin çoğunlukla sıkıştırılmış toprak taban altında bulunması, Neolitik döneme ait bir yerleşimin varlığını kanıtlamaktadır. Bölgedeki diğer Neolitik yerleşimlerle benzerlikler gösteren ancak daha gelişkin bir kültüre işaret eden bulgular ortaya çıkarmıştır. Ancak baraj suları altında kalması